Arkadaşlar, bu videomuzda çamaşır kurutma makinesinde resetleme işlemi nasıl yapılır ya da diğer adıyla son kurutmada bir hata vermiş mi vermemiş mi nasıl görünür onu göstereceğim. Aslında çamaşır makineleri ve kurutma makineleri bir resetleme işlemiyle eski haline gelmiyor. Bulaşık makineleri gibi değiller yani. Bulaşık makineleri resetlenebiliyor ama bu cihazlarda da bir sorun olduğunu düşündüğünüz zaman benim yaptığım gibi uygulama yaparsanız bir hatası var mı yok mu görebiliyorsunuz. Ne yapacağız? Bu program düğmesini Express 40 programına getireceğiz. Sağdan çeviriyorum. Express 40 getirdikten sonra ekrandaki ütü kurulu düğmesine basılı tutup havlu programına getireceğim. Basılı tutuyorum. Çeviriyorum. Ekranda E00-00 yazıyorsa bilin ki sizin cihazınız son kurutmasında, son işlemde herhangi bir parça hatası vermemiştir. Ama siz işlem yaptığınızda ekranda E ile başlayan, örnek veriyorum E20-22, E20-25, E30-16 şeklinde hatalar veriyorsa teknik açıdan bir sorun var demektir. Tabii bu sorunları araştırmak lazım. Hangi parçanın kaynaklarını bulmak gerekiyor. Tabii bunu biraz kendiniz halletmeye çalışmanızı pek tavsiye etmem. Çünkü biraz daha yapıları farklı. O yüzden servis desteği almanız gerekebilir. Tabii tüm komponentler aslında tek tek kontrol edebiliyor ama hata vermediyse bir kontrole gerek yok. O yüzden bu videoda sadece bir hata vermiş mi vermemiş mi onu göstermeye çalıştım sizlere. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Sizler de evinizdeki cihazı bu şekilde kontrol edebilirsiniz. İyi günler.